Şimdi ben 5, 6 ile
Harbi mi? Ama onda da tabii kill almak daha zor.
yani oyuncular daha deneyimli olduğu için evet. Şimdi Tank Wager'a gelelim. 3.7'liklere gelelim. Bir deneyelim bakalım. Amacım 10 kill almak. Her el 10 kill alacağım. 10 el üst üste alırsam 500 bin fazladan para gelecek. Bir kasalım.
Kaç kaç yapıyorsun sen o wager'ı?
3.7 ile yapıyorum. Tank Arcade.
Gelsin mi ki?
Ama tek başıma yapıyorum ki. 10 kill Wager. Sen gelirsen kill alamam.
Ha ha ha. Doğru. Tank değil.
Yardım lazımsa geleyim abi. Realistik ama.
10 kill Wager'da yok, Arcade 10 kill Wager yapıyorum şu an.
Yardıma ihtiyacınız varsa geleyim, yoksa sizin bilirsiniz.
Ragmanya o araç güzel de reload'u çok uzun. Yani Rus ağacında KV2 ile oynayabiliyorsan düşük seviyede aç dene. Onunla da oynarsın. Aynı araç sadece yüksek BR versiyonu. Ve tareti mareti çok yavaş dönüyor ona göre. Şimdi burada amacım benim 10 kill almak. Kazanma kaybetmek hiç önemli değil bu Wager'ı yaparken.
10 kill mi?
Evet. Arcade Battle.
Yardıma geleyim yoksa sen halleder misin?
İyi de nasıl yardım edebilirsin ki?
Yani info falan veririm en azından. Karşı takım düşersen.
Yok bunda zaten hani squad'la girersen ya sana kill kalmayacak ya bana. Bu tek başına yapılan Wager'lardan. Bir de 5 kill versiyonu var bunun mesela. 250 bin şey veriyor. Gümüş aslan veriyor. O tür Wager'ları tek başına yapman gerek.
Ben kill almam şey yaparım sana.
Kritik atarım diyorsun da olmuyor ya. 3.7'de
Olmuyor ya.
Aynen. Direkt patlıyorlar değil mi?
evet.
Kritik atmak da zor o seviyede.
Yani ben senin kritiğini bekleyene kadar zaten gider kendim vururum.
Aynen. 10 kill de bayağı zor ama yani. Kaç tane yapman gerekiyor öyle arka arkaya?
10 tane.
Oo. Kaç veriyor?
Ya
100 kill yapacaksın yani. Vay be.
evet.
Yaparsın.
500 bin ver. Ya YouTube'da 5 kill'lik 10 kill'lik versiyonlarını daha önce yaptım. Ama T34'lerle yaptım. İşte ne bileyim Tiger 2 ile falan yaptım. Tiger 2 ile değil pardon. Tiger 1.
Ama o seviyede iyi oynayan adamlar var ha. Hani 100 level'lar o seviyeye giriyor bazen.
Evet geliyor. Onlar da Wager yapmaya geliyor zaten.
Ama sen de 100 level olduğuna göre. <laughs>
Ya o artık senin düşük seviyedeki araçlara hakimiyetine bağlı bir olay.
Evet.
Ki ilk kill'imi aldım.
İkinciyi de aldım.
Gidiyor.
Double kill. Şimdi olay şu. Bu BR'de kill'i aldın, hemen taarruz uçağına veya bomber'a çıkıyorsun. Çatır çatır devam ediyorsun öyle. Uçaklar da sayılıyor.
Tek tankla 10 kill almak çok zor.
İşte uçaklar da sayıldığı için çok zorlandın diyelim. Karşı tarafta da çok uçak var. Direkt şey çıkıyorsun. Avcı uçağı yani.
Uçak almazsan çok zor zaten.
Çoğu oyuncu uçak almadan denediği için olmuyor tabii.
Onu ben de yapıyordum eskiden. Tek tanklarla giriyordum. 6-7 kill anca alıp şey yapıyordum.
Ya da böyle yan yana duran adamlar oluyor, tamam mı? Düşük BR'de. Yan yana duruyoruz, alamazlar bizi diye düşünüyorlar. O zaman double kill alıyorsun işte.
Evet.
Bak 3 kill aldım şimdi uçakla. Niye? Yan yana duruyorlar çünkü.
Ben de bir tane ref kasıyorum şimdi. Az bir şey kaplama aldım.
Oh, ZIS 30, ZIS 30. Çok güzel. Oh, 4 kill oldu bak. 4 kill'i de uçaktan aldım. Daha ilk taarruz uçağından yani. Bomber'la da değil. Toplam 6 kill'i tamamladık.
Gümüş aslan mı bahissin bu?
Evet. Şimdi indirim var ya, indirimdeki araçları satın almak için para kasıyorum kolay yoldan.
Ya bende de çok vardı ondan.
7. kill'i aldım.
Bayağı.
Ve kamyonla oynuyorum yani. 8. kill'i aldım. 2 kill daha lazım. 9. kill'i aldım.
Oo sen işi bitirdin. Almanlarda Churchill var ya premium bir tane.
Ve bomber çıkabiliyorum şu an. Asiktir, artı attılar lan bana. Bu kamyonun ilacı artileri. Yanına bile düşse adam <laughs> mürettebat korkudan ölüyor. Ah tamam şimdi. 10. kill'in de yolunu yapmış oldum. Eğer KS atmazlarsa. 10. kill'i de aldım. Evet gençler. Böyle yani bu kadar. 11. Ve bu araç bildiğiniz kimsenin iplemediği YAG 10 yani en kötü araçlardan biri olarak biliniyor. Çoğu oyuncu tarafından ama yanlış biliniyor işte. Ya hadi ama ya, Bomber'ı almak için bayağı bir uğraştım. Yapmayın gençler. Eyvah, medium tank var yanımda, öldürecek beni. Eğer öldürürse diye kendimi bombalıyorum.
Ha, şu olabilir mesela böyle durumlar için kendimi öldürdüm lan. Hay amına koyayım. <laughs> 12. kili aldım ama ben de öldüm.
Ne olabilir?
Şey olabilir yani, girip korursun mesela, uçağa geçtim ya, en öndeyim. O yüzden de kimse gelmediğinden gelip vurabilirler beni. Şimdi 13.
Yok, seni kolaylaştırmak istedim yani ben.
kill geldi. Doğru diyorsun, doğru diyorsun. 13. kill oldu. Bu arada kendimi öldürdüm. <laughs> Bombayla kendimi vurmuş oldum.
Ama Altın Kartal Wager'ı tankta daha kolay oluyor değil mi?
Sıkıntı yok. Evet, Altın Kartal Wager'ı tankta daha kolay oluyor ama bu 3.7'lik araçları fulllemiş araç adamlarla kolay oluyor.
Çok iyi.
Öbür türlü çok zor.
Ben de full zaten.
Bu arada 14 kill oldu. Ah, ağzım yandı. Bir uçak daha çıkacağım, 15-16'ya çıkaracağım kili.
34.942 çok iyi ya o seviyede. O ben de full çok oynadım onu.
Hadi be, Wellington'ı tutturamadım. Ahmet 98 Salah. Arap herhalde bu ya adam.
<laughs>
Aha. Denk geldi lan. Bir dakika, düşecek mi acaba? Tüh, bana yazmadı ama. Hadi be, namlu eğilmiyor. 15 kill. Yapabileceğim mi diye sorduğun için her bir kill'de söylüyorum.
Uçakla birlikte yaparsın ya.
Ha, unutmamak lazım. Bu World of Tanks değil. War Thunder. Savaş oyunu. Her şeyi kullanacaksın. Uçak, tank, helikopter, gemi, Allah ne verdiyse. Gemide yapmak zor ama. Gemide cidden zor. Ya da ben gemi beceremediğim için bana zor geliyor.
Oyunun arcade'inde bile uçaklar birbirine çarpışınca kırılıyor kanatlar falan yani. Arcade modunda bile yani.
E olsun o kadar.
Simülasyonu hele.
Mantıklı olan o zaten.
Değil mi? Hani normalde hani böyle uçaklar hani kırılmaz diye beklersin ya arcade oldu.
Oo, ulan rastgele kritik vereyim diye attım, 16 kilo oldu.
Ama aynen doğru diyorsun. Hani tankta bile
Yalnız bizim takımda da başka kill alan adam yok ya. Hile gibi oynuyorum anasını satayım.
Hile var mı bunda? Oyunda.
Var.
Benim bildiğim yok ama.
Var. Var. Ben gördüm.
Ne hilesi var?
Realistic Battle'da adam yerini görüyor, tamam mı? Ta uzaktan sana kilitliyor. 2 kilometreden tek atıyor. Göremeyeceği mesafeden.
Bir de şey var. War Thunder'ın telefon uygulaması Tactical Map diye bir şey var.
Onu kullanan onu ya o eskiden şeydi.
Onu hiç denedin mi?
Yani normal uygulamaydı.
Ayrı bir uygulama içinde vardı o.
Ha.
Evet.
Ama ban yiyorsun artık.
Sonra kalkmış şimdi kendi uygulamasına girmiş.
17 oldu. Web browser olarak War Thunder'ın kendinden de öyle bir uygulaması var. Tactical Map. İkinci ekranda açabiliyorsun.
Avantajı var mı peki? Hani direkt uyarı veriyor mu sana sesli olarak?
Yok, sesli uyarı vermiyor da şey var. Yani simülasyon Battle'da oynarken ekstradan map açıp kapaman gerekmiyor. Özellikle Bomber oynayanlara evet.
Büyük ekran, evet. Büyük ekran olarak değil mi?
Ya Bomber oynuyorsan çok faydalı.
Hani oyundan ekstra bir sana fayda sağlamıyor yani.
18 kill.
Oo sen aldın yürüdün gidiyorsun.
Ya yapabileceğim mi diye soruyordun ya, o yüzden söylüyorum. Ya sen olsan alamazdın muhtemelen bu kadar kill'i. Çünkü yarısını sen alacaksın.
Evet. Ben tek başıma girsem de yani 6-7'de şey yapardım ben.
Deneyim. Bir de squad halinde girince karşıya da squad atıyor. Deneyimli adamlar oluyor. O zaman da zorlanıyorsun. Şimdi şu uçak savar sabit bakalım. 19 kill. 21 kill.
Hadi be. Açıyorum yayını bakacağım.
Ben de JPZ'yi aldım.
Yani pas uçakla aldım zaten.
KPZ'ye geçtim ya. Leopard A1 A1 açmadım. Şimdi KPZ'yi açacağım.
O adamlar her yeri almış gözüküyor ama.
Da KPZ daha iyi sanki.
Bilir. Mürettebatı almışım. Kill assist geldi bir de. Tek başıma maçı taşıdım amına koyayım 21 kill'le. YouTube'da video çıkmış oldu düşük seviye oynayanlar için. Warbond Shop görevlerini yaparken bir de para kasıyorsunuz gençler. 10 kill Wager'ı tek başınıza yapın.
Ben de bir tane video atmıştım şey YouTube'a. <laughs> T54 oynanış videosu.
Bu arada başta da kendi tankımı kendim vurdum ha. Adamlar vurmadı. Aa, 22 kill.
Ben de diyorum arada hani böyle güzel oyundaki hani komik şeyleri falan böyle hani funny compilation gibi yapıp hani atsam diyorum da kimse izlenmiyor ki yani.
İşte bende panik yok.
Şey, sen olmadığı için YouTube'da.
Professional olduğum için panik yok. Bir tek geçen ama hani kısa klip almış şey İlgar. Adam bildiğin ekranın içine girdi ya uçakla. Ve kocaman uçak gördüm, bir anda böyle zıplattı beni. İlk defa. İlk defa öyle bir şey denk geldim. O da arcade oynadığımdan. Evet gençler, böyle kill compilation'ları World of Tanks'ta göremezsiniz. İyi izleyin. Tekrar da yok. World of Tanks'la War Thunder farklarından biri işte.
Acaba YouTube'a sen İngilizce video yüklesen izlenir mi?
İngilizce konuşabilsem yüklerdim zaten. <laughs>
Konuşma olarak değil hani videonun adını İngilizce olarak açıklamasını falan.
Ya yaparsın da reportlanır. Başlıkla video uyumsuz diye ceza alırsın. Bu arada 5299 puanım.
Yani videoda konuşmaman lazım yani.
O zaman da yine kimse izlemez.
İngiliz olması.
Eski videolarımda vardı öyle. Konuşmadan tek elle MiG 15 oynayıp pentakill atıyordum.
<laughs> Ama konuşmayınca webcam de koymayacaksın. Sadece oyunu çekeceksin.
Bir elle de tost diyordum yani. Tek elimde tost var. Tek elle oynuyorum. Dalıyorum çıkıyorum, o kadar enerji fight. Hadi ama.
Almanlarda para kasmak çok sıkıntı ya. Şimdi şey alacağım. KV1B var ya. Premium. 800'e düşmüş onu alacağım.
Premium. İyi al. Hadi be.
O mu daha iyi yoksa şey mi? Churchill falan var bir de. Bir tane de Panzerfaust var.
Churchill falan da iyi. Ya hepsi iyi ya kademe 3'teki.
Neyi?
Neyse bir roundda 61 pardon 93 bin şey oldu, para oldu. 7700 araç, 7237 araştırma puanı aldım ama ağaçta araştıracak araç olmadığından dolayı puan boşa gitti. Rus ağacı full çünkü bende. Para kasıyorum. Şimdi Warbond'un da birinci kademesini tamamlamış oldum. Evet gençler, 10 Kill Wager tek başına böyle yapılıyor. Çok kolay ama önemli olan 3.7'lik araçları dizmeniz. Ve ben şey yaptım yani 3.7'den bir tane kademe 3 koydum, gerisi kademe 2. Bu sayede kademe 2 tanklarla eşleşiyorum. Ayrıca bunun yerine şey de koyabilirsiniz. Şunları bir kısalım. T34 falan da koyabilirsiniz ki bu oynaya oynaya bak araç şey oldu. Ace oldu. Warbond görevlerini ben o yüzden düşük kademede yapıyorum. Aklınızda bulunsun. Bunun da ace olmasına az kalmış olması lazım.
Ama çok oynamamışım ya. Bunun daha var. Neyse, T-34 yerine yine Matilda ile devam edeceğim. Bunu da yine etkinlikten almıştım. Etkinlik görevinden gelen bir araç ve çok güzel, çok sağlam bir araç. Evet gençler, videoyu burada sonlandıracağım. Yayını devam edeceğim ama bu maçı öncesini YouTube'a atacağım. O yüzden yayını kapatacağım ama hemen devam edeceğiz. Evet, YouTube'dan izleyen arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı unutmayın. Kanalıma destek vermek için abone olabilirsiniz. Kanalın hakkında kısmında, YouTube'dan izleyenler için konuşuyorum. Hakkında kısmında Twitch kanalımın ve Discord kanalının adresi de var. Onlara da katılabilirsiniz. Canlı yayında denk gelirseniz eğer Wager veya bir şey yapıyorsa ve takımda boş yer varsa gelin katılın. Discord'da da gelin katılın. Filo'ya gelin katılın. Beraber oynayalım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.